Ya sana desem ki bugün yaşadığın her şey sadece içsel titreşiminin bir yansıması, ya istemeden de olsa tam da korktuğun şeyleri kendine çekiyor olsan? Bob Proctor hayatı boyunca temel bir gerçeği anlatıyordu ve bu gerçeği insanların yüzde doksan dokuzu hala bilmiyor. Bu sadece bir motivasyon sözü değil. Bu görünmeyen ama güçlü bir yasa ve sen inansan da inanmasan da çalışıyor. Bana dikkatle bak. Daha iyi bir hayat mı istiyorsun? Daha fazla özgürlük, daha fazla para, daha fazla sevgi? O zaman kendine dürüstçe sor. Günün büyük kısmında ne hissediyorsun? Çünkü ne hissediyorsan onu titreştiriyorsun ve neyi titreştiriyorsan onu kendine çekiyorsun. Bu videoda sana Bob Proctor'un gerçekten neyi bildiğini anlatacağım ve bunu sana kimsenin bu şekilde açıklamadığı bir tarzda sunacağım. Hazırsan başlayalım. Bob Proctor bunu hayatı boyunca tekrar etti. Şimdi kendine şu soruyu sor. Zihnimi her gün en çok hangi düşünceler meşgul ediyor? Panom, farkında bile olmadan hangi frekansı yayıyorum? Anahtar burada. Farkındalık. Çünkü mevcut titreşiminin farkında olmadığın sürece onu değiştiremezsin. Ve titreşimini değiştirmezsen sonuçların da asla değişmez. Birazdan sana düşüncelerini, duygularını ve eylemlerini nasıl hizalayacağını göstereceğim. Gerçekten ne istediğini titreştirebilmen için. Benimle kal. Artık titreşimin gücünü anladığına göre soru şu: onu nasıl değiştirirsin? Korktuklarınla değil, istediklerinle nasıl hizalanırsın? Bob Proctor bu konuda üç temel unsura dikkat çekerdi. Netlik, tekrar ve hizalı eylem. Bugünden itibaren yapabileceğin şey şu. Adım bir, tam netlik. Kendine sor. Gerçekten ne istiyorum? Ama belirsiz cevaplar değil. Daha fazla para ya da mutlu olmak değil. Tam tersi, kesin bir gelir hedefi, net bir yaşam tarzı, gözünde canlandırabileceğin, tüm detaylarıyla hayal edebileceğin bir sahne. Bob şöyle derdi: zihninde net bir görüntü oluşturamıyorsan, onu ellerinde asla tutamazsın. Adım iki, görselleştirme artı duygu.
Her sabah ve her akşam gözlerini kapa. O sahneyi detaylarıyla hayal et. Renkleri, sesleri, dokunuşları ama en önemlisi onu yaşadığını hisset. Çünkü sadece düşünce yaratmaz. Düşünceye eşlik eden duygu asıl titreşimi yaratır. Ve sen hayalini kurduğun anı yaşıyormuş gibi hissedersen titreşimin değişir ve evren farklı yanıt vermeye başlar. Birçok insan tam burada takılıyor. Görselleştiriyorlar, hissediyorlar ama harekete geçmiyorlar. Ve eylem olmadan titreşim eksik kalır. Bob şöyle derdi: eylem inancının fiziksel ifadesidir. Bu yüzden her gün küçük bir adım at. Küçük ama tutarlı. Mükemmel olmak zorunda değil. Ama hizalı olmalı. Bir karar, bir telefon görüşmesi, bir plan, bir paylaşım, bir fikir. Ne olduğunun önemi yok. Önemli olan şu: bu eylem olmak istediğim versiyondan geliyor mu? Ve şimdi sana gerçek sırrı söylüyorum. Yeni bir gerçeklik sonuçlarla inşa edilmez. Yeni bir gerçeklik sessizce tekrar ettiğin titreşim alışkanlıklarıyla oluşur. Günden güne, düşünceden düşünceye, adım adım, işte böyle hayatını yeniden hizalarsın. Ve şimdi bu içsel dönüşüm yolculuğunun önündeki en büyük engeli konuşalım. Paradigma. Ve sana onu nasıl yeniden programlayacağını göstereceğim. Titreşimini nasıl değiştireceğini artık biliyorsun ama onun neden sabit kalmadığını da anlamalısın. İşte o görünmeyen engel, Bob Proctor'un paradigma dediği şeydir. Örnek verelim, diyorsun ki daha fazla para kazanmak istiyorum. Ama içinde bir ses şöyle diyor olabilir: yeterince zeki değilim. Diplomam yok. Bu kadarını hak etmiyorum. Ve sonuç? Sabotaj, erteleme, kendini farkında olmadan engelleme. Peki bu nasıl değişir? Bob Proctor'a göre bu üç temel adımla mümkündür. bir. Farkındalık. iki. Yerine koyma. üç. Tekrar.
Adım bir. Fark et. Şu soruları kendine sor. Hangi düşünceler her gün zihnime geri dönüyor? Hayatım boyunca hangi cümleleri duydum? Parayla ilgili neye inanıyorum? Başarı hakkında ne hissediyorum? Kendime dair en derin inançlarım neler? Adım iki. Yeni bir inanç oluştur. Eski inancın tam tersi ama pozitif, güçlü ve şimdiye ait bir cümle yaz. Örneğin, bolluğu hak ediyorum. Başarıyı kolaylıkla çekiyorum. Ben fırsatlar için bir mıknatısım. Bu cümle senin yeni enerjin olmalı. Adım üç. Tekrar plus duygu plus zihinsel ortam. Bu cümleyi her sabah ve her akşam tekrar et. Aynaya bak. Kendine yüksek sesle söyle. Her kelimeyi hisset. Ve en önemlisi, çevreni bu yeni paradigmayı destekleyen içeriklerle doldur. Kitaplar, videolar, müzikler, insanlar, tükettiğin her şey ya seni güçlendirir ya da eski haline geri çeker. Bu bir günlük bir süreç değil. Bir haftada da olmaz. Ama niyetle, duyguyla ve tekrar tekrar yaparsan zihninde yeni bir program oluşur ve bu kez bu program senin için çalışır. Sana karşı değil. Şimdi artık titreşimini nasıl değiştireceğini biliyorsun, paradigmanı nasıl yeniden programlayacağını da biliyorsun. Ama son bir adım daha var. Frekansını korumak. Çünkü en iyi niyetlerle bile dış dünya seni eski benliğine geri çekmek isteyecektir. Haberler, sosyal medya ve seni anlayamayan yakın çevre. Bu yüzden ne izlediğini, ne dinlediğini ve zihnine neyi soktuğunu bilinçli olarak seçmelisin. Ve işte tam da bu yüzden bu kanal var. Her videoda sana bir hatırlatma sunuyorum, bir anahtar. Zihnini yükseltmek ve yeni titreşimine bağlı kalmak için, gerçek potansiyelini hatırlamak için. Şimdi yorumlara şunu yaz: Titreşim yasası benim için çalışıyor. Bu cümleyi yaz, ifade et, aktive et. Çünkü konuştuğun her kelime titreşim frekansını güçlendirir. Bu video sana iyi geldiyse onu kendine saklama, paylaş. Bir arkadaşına gönder. Uyanışa ihtiyacı olan birine ulaştır. Ve en önemlisi, zihinsel zenginliğin anahtarı.
kanalına abone ol. Zili aç. Çünkü her hafta titreşimini yükseltecek yeni bir mesaj burada seni bekliyor olacak. Ve unutma, ne titreştiriyorsan onu yaşarsın.